Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve Bensu Soral'ın New York sokaklarından gelen yepyeni karelerini takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncularımız birlikte New York sokaklarında geziyor ve birbirinden güzel fotoğraflar paylaşıyorlar. İşte bu muhteşem karelerden birkaç tanesini ben de hemen sizlere iletmek istedim. Tabii herkesin gözü Kerem Bürsin'i arıyor. Bakalım Kerem Bürsin sevgilisinin yanına ne zaman geçecek? Yoksa Hande Erçel erken mi dönecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.